Merhaba arkadaşlar, bugün size kırk bir aboneye özel Barbie koleksiyonumu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle bundan başlayalım. Sevdiğim bebeklerimden birisi. Sadece bunun bir tanesinin kolu, e, kolu olmadığı için onu birazcık sevmiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle ayakkabıları var. E, ondan sonra Barbie yazan sırp, sırplatez bir tane elbise giydirdim. Böyle bir tane bebeğim. Evet, çok özür dilerim. Ondan sonra diğer bebeklerime gelelim. Gördüğünüz gibi böyle eli kolu oynayan bir tane bebeğim var. Ayakkabılarını çok seviyorum. Böyle açık pembe bir tane ayakkabıları var. Gördüğünüz gibi bacakları oynuyor. Sonra böyle bir çanta giydirdim bu elbiseye. Eli falan da oynuyor arkadaşlar. Ve yüzü de gördüğünüz gibi böyle. Şunu şöyle çekelim. Ondan sonra bunu da en sevdiğim ayakkabıdan biri arkadaşlar. Ben bu bebeği çok seviyorum. Ee, böyle ayakkabıları var. Ve kendisinin yüzü falan böyle. Saç uzunluğu bu kadar. Çok güzel bir saç. Aa, dur şurası. <laughs> Elbisesi de çok güzel arkadaşlar. Böyle bir tane elbisesi var. Gördüğünüz gibi. Diğer bebeğimize gelirseniz de arkadaşlar, ben bunu çok modern yaptım bu sefer. Bu da çok sevdiğim bir bebeğim. Gördüğünüz gibi mavi bir tane cüzdanı var ve mavi ayakkabısı var. Sonra mor bir şort giydi. Ve böyle bir tane de bluz var. Ve çok havalı bir tane kolyesi var. Saçını böyle yaptım arkadaşlar. Tokayla bağladım. Arkası hiç görmedi. <laughs> Evet, ondan sonra oh, şunları da şöyle yapayım. Bunları gördünüz zaten. Ee, bu köşede bunu göstereyim. Bu çok gözükmüyor. Yeşil bir tane ayakkabısı var arkadaşlar böyle. Kendisi böyle çok güzel bir bebek. Ve kulağı böyle. O arkadaşlar bu Monster High bebeklerinden ama orijinal değiller. Sonra böyle çantası var. Ondan sonra bu da bir Monster High bebeği. Sarı bir ayakkabı giydirdim. Ve böyle bir elbisesi var arkadaşlar. Bunun buralarında tüller vardı aslında. O yırtıldı. Burası böyle. Ve saça iki kuyruk arkadaşlar. Böyle. Evet. Ondan sonracıma bu var. Arkadaşlar bu süslü bir kız vardı ya hani. Ondan aslında ayakkabısı böyle. Ben bunun adını şey Frankenstein koydum. Aslında bu onun adı Frankenstein'ken. Neyse. Gördüğünüz gibi böyle ayakkabıları var. Böyle pembe bir elbise giydirdim ben buna kendim. Belli olmadığından dolayı tokayla şey yaptım. Saçı da böyle.
Evet işte arkadaşlar, bunlar benim bebek koleksiyonlarım. Şimdi şöyle oturtturayım da göstereyim size. Hı. Evet arkadaşlar. Bir tane şey, küçücük bir tane bebek var. Onu unutmuşum. Bir dakika. Evet. Bir tane de miniş var. Bunun adını ben miniş koydum. Bunun böyle bir tokası var. Onu şey yaptım. Ondan sonra bu gördüğünüz yerinde de bir tane kurdelesi vardı. O da koptu. Evet, bunu da böyle yapalım. İşte arkadaşlar, Barbie koleksiyonum bu benim. Ee, işte çekiliş yapacağım arkadaşlar. Ben size orada demiştim. Bir de arkadaşlar ben babamın telefonuna yazmışım. O yüzden Mehmet Keskin yazıyor yazan. Ee, çekiliş yapmayı düşünüyorum. İşte bebek koleksiyonum bu. Abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.